Bir kere Yunus'a bir söz hakkı vereceğim. Sen de girme konuya.
Kadir, niye kovuyorsun kardeşi Kadir?
Hastane sürecinden sonra ne oldu?
Niye öyle yapıyorsun? Yapma öyle.
Nereye gitti?
Kızma kardeşe, kızma.
Neden göremediniz, ulaşamadınız? Neden o hastaneye Seval geldi?
Bırak kardeşi, bırak orayı, bırak.
Hastane süreci şöyle oldu. Tuğba'nın soyadı Düldül olduğu için, bizim üstümüze kayıtlı olduğu için her durumda hastanelik, karakolluk, polislik, Tuğba ve çocuğuyken hastanelik olmuş orada, baygınlık geçirmiş, sinir krizi geçirmiş, ne geçirmiş. Hastaneye bizi çağırdılar, gittik, işlemlerini yaptık. Çünkü Seval Gül'ün üstüne değil soyadı, Özgün değil soyadı. Onlar hiçbir işlem yapamadı, tekrar aldılar gittiler.
Gidiş o.
Göstermez, kendimizi göstermez, yok işe gitti, yok şöyle oldu, yok böyle oldu deyip bizi atlatıyordu, geçiştiriyordu. Kimi zaman da kapatıyordu, yanlış numara diyordu.
Gel çirkin. Gel.
Bunları böyle telefonda da olsa telefonu buraya getirip tek tek yüzleşiyordu.
Gel. Gel. Gel.
Şimdi siz bu iddialarda bulunuyorsunuz. Karşı tarafta Özkan, yani Tuğba'nın, bakın Muhittin'e bakın.
Onların da şunu ayrı Bir şey söyleyebilir miyim?
Neden?
Bunların söyleyecek bir şey olmadığı için oraya buraya sürtünüyorlar.
Peki önce Muhittin'le röportajı gireceğiz. Peki Muhittin'le baban için Tuğba'yı evden kovuyorlardı. Ben şunu söyleyeyim, sen cevap ver. Seval dedi ki Muhittin gelirse diyor yayına ben de gelirim diyor. Yani Muhittin'le ilgili ailenin kafasında bir soru işareti var. Baban Muhittin'le birlikte Tuğba'yı ve Seval'i evden kovuyor iddiaya göre. Neden kovuyor? Muhittin'in Tuğba'dan, kız kardeşinden alıp veremediği ne? Bana bunu söyleyin.
Bir dakika dur oğlum. Sen ben hakkı veriyor mu sen?
Kadir, niye kovuyorsun kardeşi? Sen sevmiyor musun kardeşi?
Muhittin'le Bunların amcası Kızdığı için çocuğun morali bozuldu iyice.
Bırak onu, bırak.
Daha doğrusu sevmedi. Ben doğruyu söyleyeyim sana. Ondan sonra bunlar da ikide bir de geldi, ikide bir de geldi. Bazen Tuğba'nın için geldiler, bazen kendileri öylece geldiler. Neyse biz hoş gördük bu tarafın hani.
Bak gene kardeş yanına geldi bak.
Ondan sonra oğlan da girdi geldi. Kızım dedi. Bak bu çocuğu ikide bir de dövüyormuşsunuz siz dedi. Kızıyormuşsunuz dedi.
Muhittin mi dedi?
Evet. Gece de gündüz de dedi, benim bunun Hiçbir şeyden dedi.
Ya oğlum benim yanıma gelme.
Bu yaralı dedi.
Sakın benim yanıma gelme.
Bunu dedi kovalayıp durmayın, dövüp durmayın dedi. Götürüyorsunuz dedi.
Yanıma gelme sakın.
İnsan gibi bakın.
Sen kovuyorsun, kardeş seni seviyor ama bak kardeş yanına geliyor senin.
Çocuğumuza gelinize dedi.